Merhabalar arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Şimdi sizlere bir Ramazan pidesi tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Malzemelerim: bir bardak sütüm var, bir bardak ılık suyum var, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtam, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya ve beş buçuk bardak unum var. Pidemizin üzeri içinse çörek otu, susam ve de bir kaşık pekmezi sulandırdım. Onu kullanacağım üzeri için. Hemen başlıyorum. İlk önce suyumu alıyorum. Sütümü de aldım. Hemen içine mayamı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şekerimi, tuzumu da ilave ediyorum. Yumurtamı, sıvı yağımı da ilave ettim. Şimdi unumu yavaş yavaş ilave ediyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı.
Evet, hamurum hazır. Şimdi hamurumun üzerine örteceğim ve bir saat hamurumu mayalandıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Şimdi hamurumun üstünü açıyorum. Tam bir saat mayalandı hamurum. Ve şimdi soframı unluyorum. Bu vermiş olduğum ölçülerden iki adet pide çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle tepsime biraz galeta unu serpiyorum. Hamurumu şöyle biraz önce merdane ile açacağım. Sonra tepsime alacağım.
Evet, hamurumu açtım. Şöyle tepsime aldım. Şöyle elimi ıslatarak biraz daha tepside açacağım. Evet, şimdi hamurumun üstünü örteceğim ve bir yarım saat daha tepsi mayası vereceğim. Bu burada mayalanırken ben öbür tepsimi hazırlayayım. Bu da, bu tepsime de aynı şekilde önce galeta unu serpiyorum. Hamurumu aldım. Şöyle bir toparladım. Evet, bunu da açtım. Ve şimdi tepsime alıyorum.
Şöyle ellerimi ıslatarak yine biraz da tepside açıyorum. Ve bunun da üzerine örtüyorum. Aynı şekilde yarım saat tepsi mayası için bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidemin tepsi mayası da geldi. Hemen üzerine açıyorum. Ve pidemi şekillendirmeye başlıyorum. Ellerimi şöyle ıslatıyorum. Parmak uçlarımla pidemi şekillendiriyorum. Suya batırarak tekrar şekil vermeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi pidemin şeklini verdim. Ve şimdi pidemin üzerine sulandırdığım pekmezimden süreceğim. İşte pidenin sırrı bu arkadaşlar. Çünkü o pidenin o güzel lezzetini veren pekmez ve su. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Önce şöyle biraz susam serpiyorum pidemin üstüne. Bolca susam serpiyorum. Ve şöyle biraz da çörek otu gezdiriyorum. Ve pidemi hemen fırına atıyorum arkadaşlar. yüz seksen derecede pişireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidem pişti. Gayet güzel bir pide oldu. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.